Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek iple, hiç ip kesmeden bu güzel su yeşili yazmaya, bu su yeşili ipimizi kullanarak çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle zürafamı çektim. Şimdi hemen videoyu hiç uzatmadan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle zürafamı çektikten sonra hemen şuradan ipimi sabitleyeyim. Çift düğüm atarak başlayacağım arkadaşlar. Ve fazla olan ipimi keseceğim bu noktada. Şu zürafayı başladığım yeri de keseyim. Şimdi arkadaşlar bir tane yuva oluşturalım ilk önce. Yuvamızı oluşturduktan sonra buraya geliyoruz. Bir tane küçük bir pırpır yapıyorum ilk başta. Sonra pırpırın üstüne çıkıyorum ve başına küçük bir kiprik yapıyoruz. Şimdi aşağı inerken şuradaki ipimi bakın hafif üste bıraktım. Sonra onun üstüne çıkıyorum. Ve şimdi bunun da tepesine küçük bir kiprik yapıyorum. Ve şimdi tekrar aşağı indireceğim ipi bakın gene hafif uzun bırakıyorum. Ve sonra tekrar bunun üstüne çıkıp küçük bir kiprik yapıyorum. Bu arada arkadaşlar sizden ricam lütfen videolarıma beğeni yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız bu şekilde her gün yayınlayacağım videolardan haberdar olabilirsiniz anında. Evet. Şimdi 4 tane yaptık. Ve en son 5.'yi yapacağım.
Beşinciden sonra beşinci küçük kipriğimi de yaptım arkadaşlar. Şimdi bu noktada bakın ipimi, iğnemi hemen şuraya getiriyorum arkadaşlar. Ve buradan bakın buradan bir düğüm yapacağım. Bu şekilde bir düğüm yaptım. Ve daha sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye geldim ve ipimi şu şekilde düğümledim arkadaşlar. Sonra tekrar bir yuva oluşturuyorum. Ve içine geri dönüyorum. Hemen buraya bir pırpır yapıyoruz. Pırpırın üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra üstüne küçük bir kiprik yapıyoruz. Ve aşağı inerken diğer ipimi bakın biraz büyük bırakıyorum. Modelimiz yukarıya doğru uzuyor yani. Yeni öğrenenlerin de kolaylıkla yapabileceği, hiç ip kesmeden ilerleyen bir model arkadaşlar. Tek renk yazmalarınıza çok yakışacak bir model olur bence. Yeni öğrenenler için de hem gösterişli hem de kolay ve zevkle ilerleyen bir model olur. Sıkılmadan yapılabilecek bir model bence.
5. kipriğimize geldikten sonra bakın tepeye küçük bir kiprik daha yaptık ve sonra en baştakinin bakın şu noktaya, şuraya iğnemi batırdım ve modelimi oluşturdum arkadaşlar. Bu şekilde tepede küçük kiprikler yana bakacak şekilde modelimiz ilerleyecek. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5.'ye tekrar geliyorum ve ipimi indiriyorum. Hemen yanına zürafa yapıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Ve tekrar ileriye doğru ipimi düğüm yapıyorum arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım. Bu şekilde bir pırpır, sonra üstüne küçük bir kiprik ve aşağı indirdiğimiz ipimizi onun daha yukarısında bırakarak üstüne çıkıp küçük kiprikler yapıyorum. Şu şekilde düğme atmadan ayarlayalım. Evet. Ve üstüne küçük bir kiprik yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktada benim ipim çok kısaldı. Aşağıya indirdiğim ipimi çift düğüm atıp bitireceğim. Şu şekilde.
Burada size oya yaparken ipiniz bittiğinde nasıl ekleme yapacağınızı da hemen göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde dibinden kestim. Şimdi hemen yeni ipimizi alalım. Şu şekilde ipimi taktım. Bu şekilde bir de böyle içinden iğneyi geçirip öyle kesiyorum ben arkadaşlar. Bilmeyenler için onu da söylemiş olayım. Şimdi kestiğim yerden bakın şuradan tekrar çift düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Güzelce sıkıyorum ki hiç açılma olmasın diye. O az önce duyduğunuz ses geldiyse düğüm tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Tekrar ipimi üste yürüttüm. Dördüncü küçük kipriğimi de yapıyorum. Ve ipimi üstte hafif pay bırakarak aşağı indiriyorum. Ve şimdi tekrar üste çıktım. Ve buraya küçük bir kiprik yapıyorum. Beşinci kipriğimi yaptıktan sonra da bakın şu başladığımız noktada şuraya getiriyorum ve buradan şöyle elimle düzelterek modelimiz yana doğru bakacak arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben birkaç sıra daha yapayım ve modelimin en son bitmiş halini sizinle paylaşayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Hiç ip kesmeden yapabileceğiniz, yapımı çok zevkle ilerleyen bir model. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lütfen videoyu kapatmadan önce de videomu beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.